Size bu konuda çocuğun gelişimsel özellikleri ve özellikle 5-6 yaş çocuklarındaki gözlemlediğimiz saldırganlık davranışları hakkında genel bilgi vermek ve yaşadığınız problemlerle ilgili karşılıklı konuşabilmek için bu seminer düzenledik. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyoruz ve seminerimize başlayalım. Biz özellikle 5-6 yaş çocuğunun sonuçta okul öncesi eğitim diyoruz. Yani anaokulunun temel mantığı da zaten çocuğun okula başlama öncesi bir takım kazanması gereken becerileri kazanması için, kazanabilmesi için ona verilen planlı ve düzenli bir eğitim anaokulu eğitiminde. Biz anaokulu eğitiminde çocuğun belirli gelişim alanlarını tanımlıyoruz. Ve diyoruz ki çocuğun fiziksel gelişimi, zihinsel gelişimi, öz bakım becerileri, dil gelişimi, sosyal gelişimi ve iletişim becerileri noktasında yapması gereken, ki biz bunlara adıyoruz gelişim görevleri ya da gelişim ödevleri. Çünkü her yaşın getirdiği bir takım görevler ve sorumluluklar vardır. Siz o gelişim döneminin görev ve sorumluluklarını yerine getirdiğiniz zaman sizin gelişiminiz yaşınıza ve döneminize paralel bir şekilde ilerlediğini gösterir. Biz bunu niye anlatıyoruz? Sizler de çocuklarınızın gelişim dönemleri hakkında en azından genel kavramları bilirseniz çocuklarınızı birincisi en sağlıklı şekilde değerlendirirsiniz. İkincisi çocuklarınıza vereceğiniz ya da yapacağınız etkinliklerin çocukların gelişim dönemlerine, gelişim yaşlarına ve özelliklerine uygun olup olmaması noktasında bir bilgi edinmiş olursunuz. Ve bunların en temel amacı da kendimize ve çocuğumuza sorduğumuz şu soru. Çocuğumuz birinci sınıfa başlamaya hazır mı? Biz de diyoruz size, eğer çocuk fiziksel, zihinsel, sosyal, dil ve sosyal gelişim itibariyle belirli bir takım becerileri gösteriyor ise bu çocuk birinci sınıfa başlamaya hazırdır. İşte biz de bu çerçevede size diyoruz ki 5-6 yaş çocuğunun belirgin bir takım özellikleri vardır. Yapması gereken, sergilemesi gereken bir takım davranışlar vardır. Ve bu davranışların da unutulmaması gerekiyor ki bu davranışların desteklendiğinde gelinebilecek seviye. Çünkü sonuçta dönüp baktığınızda çocuğun özellikle zihinsel gelişimi çocuğun aldığı uyaranla ilgili. Siz ona ne kadar yaşantı zenginliği sağlarsanız doğal olarak o yaşantı zenginliği çocuğun zeka gelişimini ya da uyum problemini daha rahat aşmasını sağlar. Şimdi direkt fiziksel gelişime bakalım. Fiziksel gelişimde gözlemlediğimiz bir takım özellikler.
Özellikle bu 5 gelişim alanı tanımlarken biz diyoruz ki kişinin gelişimi ya da çocuğun gelişimi her zaman için bir bütündür.
Dönüyor.
Yani siz kişiyi sadece fiziksel, sadece zihinsel, sadece sosyal, sadece psikomotor beceriler olarak ele alamazsınız. Çünkü bunların hepsi <coughs> bunların hepsi gelişirken birbirlerini etkileyen bir süreç içerisinde. Bu ne demektir? Bir gelişim alanı sizin psikomotor gelişim alanınız ilerlerken ya da zihinsel gelişim alanınız ilerlerken dil gelişiminiz de buna paralel olarak ilerliyor demektir. Dolayısıyla bizim gelişim alanlarımızın hepsi birlikte gelişen bir süreçtir. Ve özellikle de bu sürecin içerisinde fiziksel gelişimdeki bir aksama ne yapar? Çocuğun diğer gelişim alanlarını sınırlar, sıkıntıya sokar. Özellikle bu noktada biz çocuğun fiziksel gelişimine baktığımız zaman diyoruz ki artık 5-6 yaş çocuğu bedenine ve hareketlerine hakimdir. Zıplayabilir. Belirli bir seviyeye kadar dengeli bir şekilde hareketler yapabilir. Biliyorsunuz çocukların genel özellikleri, genel davranışları kaba motor hareketler, ince motor hareketi doğrudur. Yani çocuğa siz topu attığınızda bu çocuk 2 yaşındaysa şöyle topu tutmaya çalışır. 4 yaşındayken şu kollarıyla tutmaya çalışır. 5 yaşındayken ne yapar? Parmaklarını kullanmaya başlar. Yani o topu tutmak için ne yapması gerekiyor? Bütün vücudunu hamle etmesi gerekiyor. Parmaklarını kullanması gerekiyor. Ve biz bu dönemde özellikle diyoruz ki zihin gelişimde çocuğun fiziksel gelişimi kaba hareketler, ince hareketler doğru. İnce hareket ettiğimiz kollardan, bacaklardan ve gövdeden gereken hareketler, kaba motor hareketlerimiz, ince motor hareketlerimiz nelerdir? Parmaklarımızla yaptığımız bir takım işlemlerdir. Psikomotor beceriler de hem gözle baktığımız hem de parmakla yaptığımız işlemler. Bunların içerisinde ne vardır? Bir resmin boyanması. Özellikle çocuğa bakıyorsun, kalem ucu nasıl tutar?
Mother.
Şu kalem olursa resmin ilk başladığında şöyle boyamaya başlar. Çünkü parmak kasları bu kalemi şöyle tutacak güce sahip değildir. 5-6 yaşında artık biz diyoruz ki bu çocuğun psikomotor becerileri, ince motor becerileri gelişmiştir. Özellikle kız çocukların küçük becerileri, küçük hareketleri erkeklerden daha ilerler. Erkekler kaba motor hareketi öndedirler. Koşma, zıplamak gibi. Ama kızlar işleme olduğu için, boyama olduğu için o alanda biraz daha beceriler. Özellikle biz diyoruz ki örneği takip eden şu anda <clears throat> yazabilir. Çekiçle bir çivi çakabilecek bir el göz koordinasyonu. Bunun mantığı şudur. Çocuk okula başlarken bir takım denge mekanizmalarını sağlamak zorundadır. Bu dengeyi sağlayabilmek için ne gerekiyor? Bir takım zihinsel beceriler gerekiyor. Dedim ya, gelişim bir bütündür. İşte biz bunu incelerken, çocuğun birinci sınıfa uygunluğunu incelerken bu becerilerin hepsi aynı zamanda bir psikomotor becerilerin geliştiğini, psikomotor becerilerin ortaya konabilmesi için de zihinsel becerilerin geliştiğini bize gösterir, ifade eder. Diyoruz ki, özellikle boyamalarda sınırlı alanlarda, yani biz diyoruz ya taşırma muhabbeti. Eğer bir çocuk resim yaparken belirli sınırlı bir alanı boyarken 5-6 yaş döneminde taşmaları çok belirgin ve büyük bir şekilde yapıyor ise ya da 3 yaşındaki gibi yapıyor ise bu çocuğun neyi gerekir? İnce motor kaslarının desteklenmesi gerekir. Yani siz o çocuk resim yaparken ya da bir çalışma sergilerken bu çocuğun ince kas hareketlerinin gelişmediğini, bu anlamdaki egzersizlerin sınırsız eksik kaldığını, dolayısıyla sizin de evde
Orta sınıfında yardımcı
Anaokulunun
çocuğun bu çalışmalarını desteklemeniz gerektiğine ilişkin bir uyarıdır.
hangi öğretmen var? Sabah öğlen.
öyle.
Sınır içi boyar.
Öğlense ilk ders öğretmeni.
Çizgi takip ederek makasla düzgün o kağıdı kesebilir 5-6 yaş çocuğu.
Burada Derya Kahraman 15 lira.
Bu kazanımlar okul içerisinde etkinlik olarak, yani anaokulunda etkinlik olarak sunulmuş ama anaokulundaki etkinlik öğrenmek için sınırlı bir zamanı tanımladığı için yetmeyebilir.
Özlem Hanım Hamza Hanım.
İşte bu etkinliklerde özellikle de okul öncesi, yani birinci sınıfa başlama arefesinde ise çocuğunun, siz de çocuğun bu gelişimlerini ne yapacaksınız?
Yine geleceğim şimdi. Eksik vardı orada.
Yakından takip edeceksiniz ve bu alanda bir çocuk sıkıntı yaşıyor ise o alanı desteklemek için bir takım etkinlik ve çalışmalarda bulunacaksınız.
Sınıf öğretmeninizi bilirsem kolay.
Ne yaparsanız yapın, fiziksel gelişimle ilgili bütün beceriler tamamen sizin yaptığınız uygulamalarla ilişkilidir.
Arkada da var.
Çocuğun zekasıyla alakalı bir mevzu değildir. O çocuğun parmak kasları çalışınca ince motor kasları gelişmeye başlar. Dolayısıyla siz de bu konulara duyarlı olacaksınız ve sınır içi boyama, düzgün kağıt kesebilme, kağıttaki basit resimleri çıkarabilme, topu tek eliyle yakalayabilmeye de yakalamaya çalışabilme gibi bir takım becerileri ne yapması gerekiyor? Fiziksel gelişim itibariyle dönemin sonuna doğru göstermesi gerekiyor. Tek başına ip atlayabilir, çizgili kağıda ismini yazabilir, 30 santimetreden yüksek zıplayabilir. 10 saniye gözleri kapalı tek ayak üzerinde durabilir. Özellikle fiziksel gelişimde söyleyeceğimiz alan fiziksel gelişimin en önemli özelliği çocuğun fiziksel gelişiminden ziyade diğer gelişim alanlarının
Annesi geldi.
Ben hatırlıyorum ama öğrenci
direkt doğrudan etkilemesi.
Doğrudur.
Çünkü
Doğru.
geldiniz siz.
Hı hı.
çocuğun temel özgüven ve mutluluk becerilerinin ilk sergilendiği alan bu alandır.
Böyle yaptınız.
Önüne boyama kitapları koyarsanız o boyama
Tamam, fark etmiyor.
Aynısı.
kitaplarını çocuk ne kadar zevkle ve keyifle boyar ise, boyayabilir ise bundan o kadar zevk alır.
Size Öğretmen isimlerini yan tarafa maalesef.
Daha doğrusu onu güzel yapabilmenin mutluluğuna erişir. Bu da çocuğun özgüvenini ya da okula bağlılığını arttırır.
Tamam.
İsminiz neydi?
Tabii temel belirleyici olan çocuğun zihinsel gelişimi. Yani biz ona bilişsel beceriler diyoruz. Artık bu dönem çocuğun düşünmenin başlandığı, düşünme egzersizlerinin yapıldığı, hafızanın geliştiği dönemden bahsediyoruz. Artık bu dönem çocuk 1 ile 10'a kadar rakamları sayabilir. Sağını solunu bilir, adını yazabilir, A'dan Z'ye harfleri tamamını ya da bir kısmını bilebilir. Ama burada bir parantez açalım. Özellikle şu anki mevcut eğitim sistemimizle ilgili biz çocuklarımıza anaokulda dahil olmak üzere hiçbir şekilde harf öğretmiyoruz. Asla siz de ebeveyn olarak bu dönemde çocuklarınıza harfle kavramları, sayıyla ilgili problem yok ama harfle ilgili problem ciddi olarak sıkıntı karşımıza çıkıyor. Çünkü sizin öğretme yönteminizle öğretmenin, yani birinci sınıf öğretmenin öğretme yöntemleri farklı olacak ve dolayısıyla çocuk bir öğrenme şeklini öğrendiyse o öğrenmeyi tekrar bozup yeniden bir öğrenme sağlamak o çocuğun gelişimi açısından çok daha zor oluyor. En azından öğrenme ciddi sıkıntı yaşıyor bu dönemde. Özellikle sınıflama ve sıralamada bu dönem çocuk gelişmiş artık kavramları renklerine göre, boylarına göre, uzunluklarına göre, genişliklerine göre sıralayabilirler. Harflerin büyük ve küçük yazılışlarını eşleyebilir. Model olarak dörtgen çizebilir, üçgen, yuvarlak kavramları bu dönemde ortaya konulabilir. Basit labirent ya da basit egzersizleri geliştirilebilir. Haftanın günleri, kendi doğum tarihini gün, ay, yıl olarak söyleyebilir. Bütün ve yarım nesneleri ayırır. İlk ve son, özellikle hikayeleri anlatıldığında bu hikayelerin hikayenin başı mı, ortası mı, sonu mu olduğu konusunda bir düşünce, bir yargı belirtir.
İsminiz şeyini
Burada vurgu nedir? Özellikle hikayeye sahip olma, hakim olma ve o hikayenin hangi düzeyde, evrede başladığını bilmedir. Yani burada en temel vurgu nedir? Hafıza artık gelişmeye başlıyor. O bilgileri aktarıldıktan sonra tekrar dile getirilmesi ya da ihtiyaç duyulduğunda kendisine sorduğumuzda o bilgilerin tekrar size gelmesini sağlaması, özellikle bu dönemdeki, bu çağdaki geri bildirimler bizim için önemli. Çünkü özellikle siz çocuklar aynı söyleyebilir, bir olay ya da bir kurguyu anlatırsınız, o kurgunun arkasında kırmızı ışıkta kişi geçer ise ya da araba geçer ise ne olur sorusunu yönelttiğinizde o kişi buna uygun cevaplar vermeye başlayabilmeli. Ya da onun arkasında kırmızı ışıkta geçen bir kişinin ya da arabanın neyle karşılaşabileceği konusunda bir fikri, bir düşüncesi olmalı. Özellikle Bu dönemdeki çocukların zihinsel gelişimini desteklemek ve geliştirmek için bu tip uygulamalar çok önemli. Özellikle hikaye okurken o hikayeyi okuduğunuzdaki canlandırmalarınız çok önemli. Hikaye düz bir kitap ya da bir roman gibi değil, oradaki karakterlerin seslerini ve yaptığı eylemlere göre ses tonlarınızı yükseltip alçaltıp mimikler, jestler, beden hareketlerinizle olayı canlandırmanız çocuğun hem zihinsel gelişim yani görsel gelişim çok olumlu etkiler hem de bazı becerilerin yani bazı fiziksel davranışların ne anlama gelebileceği konusunda ne yapar? Çocuğun ufku gelişir, çocuğun yorum ve kabiliyet alanı gelişir. Dolayısıyla özellikle zihinsel gelişimde bu çok önemli bir kavramdır. Hikayelerin ortasından bırakmak, hikayelerin tamamlanmasını istemek, okuduğumuz bir hikayenin ana temasını çocuğa tekrar ifade olarak geri istemek. Çünkü burada zihinsel becerilerin yanında hafızasının da gelişmesini sağlamış oluyorsunuz. Dolayısıyla zihinsel beceriler için yaptığımız etkinliklerde özellikle okuma egzersizlerinde bu tür beceriler çocuğun gelişimi açısından çok önemlidir. Özellikle dikkat etmenizi istiyoruz. Öz bakım becerileri konusunda zaten buradaki veliler son derece hem duyarlılar hem ilgili oldukları için bu konuda okula çok fazla bir şey bırakmıyorlar. İyiler ama özellikle de bu günümüz kuşağındaki ebeveynlerde temel bir sıkıntı çocuk adına her şeyi yapabilme gayreti, amacı. Bizdeki en büyük sıkıntı bu. Çünkü çocuğun bir gelişimleri var. Diyoruz bu çocuk beceri olarak, yani hareket olarak çok gelip tutabilir, 30 santime kadar zıplayabilir. Artık parmaklar gelişmiştir, sınır içinde boyama yapabilir. Basit şeyleri kesebilir, düzgün kesebilir diyoruz. Ama hala bu çocuğun 10 yaşına kadar ayakkabının bağını ne yapıyoruz? Biz bağlıyoruz. Dolayısıyla burada öz bakım becerilerinde birincisi çocuğa ait sorumlulukların çocuğa verilmesi. Bu hem sonra becerileri yani kas gelişimini olumlu yönde etkiler hem kendine ait sorumluluğu ne yapar? Almaya başlar. Özellikle de öz bakım becerilerinde bizim öğrenciye söylediğimiz kendi bireysel ihtiyaçlarını ve yaşamdaki ortaya koyacağı bazı etkinliklerinin kendisinin yapması, kendisinin bunun sorumluluğunu alması. Çünkü burada hem özgüveni gelecek, niye? Ayakkabını bağlayabiliyor ise, hava yağmurlu ve soğuk ise ne giyecek konusunda bir fikri var ise, okula o günkü dersler hakkında hangi kitaplarını, hangi araç gereçlerini götürmesini gerektiğini biliyor ise ve buna vakıf ise ne olur? Çocuk bir bunları yapıyor olmanın güvenini yaşayacak.